Şey Erdal Bey'in yerine mi?
Değil. Erdal da ben de ortaokuldaydık. Emin Bey ilkokulda.
He, ilkokul mu oluyor?
Evet. Hı hı.
Ha, ne bileyim ben. Başka mı? Ben zannediyorum.
İlbey Hocam'la Erdal'ın arası iyiydi.
Gerçi
Kimin?
he, gelip şey yapıyordum öyle ya.
Erdal'ın arası iyiydi. Muhabbetleri iyiydi. <laughs>
Bir sorun olduğunda.
Erdal'ın branşı neydi?
Ha? Din kültürü.
Erdal'ın branşı neydi?
Erdal İlahiyat Fakültesi mezunuydu. Din kültürü öğretmeniydi. İşte müdür yardımcısı oldu orada. Beraber olduk aynı dönemde. O buradaydı zaten. Ben Sadık Ahmet'ten geldim. İşte 2 sene beraber çalıştık. 2-3 sene. Sonra o ailesinin de isteğiyle işte Bursa'ya gitti. Tayin istedi. Orada din kültürü öğretmeni oldu. Şimdi müdür yardımcısı olmuş orada. Yok muymuş kızım? Tamam.
Abi o yakında ilçe milli eğitim müdürü de olur. Hepsi de olur. İlahiyat mezunu. Sıkıntı olmaz.
Yani bilemiyorum artık Erdal'ın şeyini de ama çok çalışan bir adam.
Yeni şimdi yer edinmesi biraz zaman alacak.
Yani normal bir insan değil o. Acayip çalışıyordu abi ya. Ya bir insan sabah namazını kılıp okula gelir. Akşam beraber çıkıyoruz. 5 dakika boş kalmıyor. Kaldı mı zaten uyumaya başlıyor. Bir gün geldi yukarıları geziyor. Ulan ben bu ara kameramı açtım. Kendim bir şey yaptım. Erdal hayırdır? Ya aşağıda iş yok, canım sıkıldı bir gezeyim dedi. Ya gel otur bir iki çift laf edelim. Abi oturdu 5 dakika. Hemen uyumaya başladı. Yani uyku uyudu uyuyacak. Ya ben gideyim bir iş bulayım kendime, uykum geldi. <laughs> Tamam mı? 5 dakika duramıyordu ya.
Ben tanırım durumu görsem de yani şimdi çıkartamıyorum. Resmini görmem. Var mı resimlerde hiç?
Aha, sana olmaz mı? Face'te ekli ya Erdal. Ekli de şu an açık değil herhalde.
Yok, resimleri vardır yani.
Tabii tabii. Bende de resim var da.
Erdal Erdal Araplar.
Hüseyin Avni Bey ile mi gitti hocam?
İlde pasif görevde.
Erdal Ercan.
Ha, orada çekilmiş bu yeni fotoğrafı.
Dur bakayım. Dur biraz. Hatırladım. Muhabbetimiz olmadı da hatırladım.
İlla ki görmüşsündür ya. Beraber de ara sıra geliyorduk ilçede.
İyi çalışıyordu ha.
Çok iyi çalışıyordu ya. Öyle böyle değil. Tek başına okulu bırak. Hiç dönüp arkana bakma yani.
Böyle ya. Evrak atıp duruyordu.
O bana şey gönderdi ya. İşte ilave şeyleri sekreterim Barış istiyor ya. Barış Barış'ımız yok mu?
Barış şeye ne, velilere ulaşacak çalışıyor.
Alo. Ha? Ne? Bilmiyorum ki. Olmaz. Olmaz, sormak lazım. Tamam.
Abi Nevin Hanım'a bir söyler misin? Ablanın kardeşi diyeceğim, kız kardeşi bordro istiyor.
Ne?
Bordro. Nevin'in bordrosunu istiyor.
Biz çıkarmayacak.
Ha? Biz çıkaracağız da şimdi ablası geldi istiyor da Nevin'in haberi var mı yok mu? Anladın mı? Onun için. Hey İlbey hocam işte böyle.
Vallahi derdimi kimseye anlatamadım işte.
Ya
Neyse hayırlısı her şeyin.
öyle öyle, her şeyin hayırlısı tabii. Gelmedi onlar ya, başka bir şey göndermişsin. Hangi ek? Abi ek yok. Ana sınıfı öğlen grubu veli telefonları var. Abi yok, 3 tane var ek, üçünde de yok. Ondan sonra ana sınıfı sabahçı var. He? Abi 3 tane ek var burada. Ha geliyor, tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam. 37. 8'e.
Kaymakam Bey hangi kaymakam bey değişmiş ya?
Ya İsmail yok muydu burada sen hani o olay yaşandığı dönemde? Burada kaymakam İsmail ya.
Bu başka bir yere tayin için.
Senin bu bize geldiğin dönemde İsmail kaymakamdı. Senin bize geldiğin dönemde. Anladın?
Ha, o başka bir yere mi gitti?
O Sakarya'ya gitti işte. İt var. Sakarya'ya gitti o. Adapazarı'na.
Hmm.
Ondan sonra İbrahim Yurdakul diye bir kaymakam geldi. O da gitti. Şimdi bu geldi.
Ha ben de Sakarya'ya giden doğru benim olayın olduğu sıra o kaymakam bey'in de. İşte ben Güzelce'deyken o Sakarya'ya giden kaymakam bey vardır.
Evet. İsmail da İsmail Akgün.
Yani İsmail Bey.
İsmail Gündüz.
Kırklareli'nin neresindensiniz hocam?
Bize.
Vize. Bir kez gittim ben Kırklareli merkeze de. Güzel bir yer ya ama buz gibi, Erzurum gibi de.
Kışın gittiysen öyledir.
Kıştı.
İrfan yeni makineni öğrendin mi?
Yok.
Gerek yok mu diyorsun?
Hiç bakmadım bile.
Ya da diyorum ki bunu kullanalım diyorum. Öbürünü İrfan'ın öbürünü getirelim buraya koyalım fiyat vermez. Beni de ikna edemedin ki bunu.
Benimle ilgisi yok abi. Ne yaparsanız yapın. Çok da bir şey.
Hayır bunu kullansana işte.
<laughs>
Ama makine büyük işte dediğin gibi çıktıyı nereden alacak diyorsun.
Ha, çıktı mı?
He.
Ha, gidip bakalım da güzel şey ya. Allah Allah.
Yoksa senin orada gördüğün makineden farkı yok ha.
Nerede?
Şurada içeridekiler.
Öyle mi? Daha büyük ya, daha güzel, daha konforlu, fonksiyonlu gibi.
Fonksiyonlu ya. Bak orada çektikleri şeyleri görüyor musun? Şunu görüyor musun? Bak. Mesela arşivleme yöntemi var.
Evet evet.
4 tane sayfayı koyuyor, bir sayfa yapıyor.
He. Bizim oradaki de öyle. Öğretmenler odasındaki de öyle.
İşte onu diyorum.
Hem de bilgisayardan direkt aktarıyor.
Burada şeyden de yapabiliyorsun. USB'den bir şey yazdırabiliyorsun mesela.
Evet. Evet.
Tak şuna USB'yi.
Hmm. Güzel güzel olsun abi. Bunlar bize lazım.
Müdür Bey'e dedim ya bunu dedim kullanalım. Öbürünü dedim yarın öbür gün okuldan ayrılırsa öbür.
Kaç tane şey var onun abi? 5 tane mi?
Şimdi 5 tane. Bu şimdi şeyiymiş ama. Demo 2500 tane kadar çekiyor.
Hmm.
Diğeri orijinali 50.000 tane çekiyor.
Ha. İyi, sıkıntı yok.
Vermem kardeşim bak haberin olsun. <laughs> Kullanmıyorum.
Tamam oğlum. Öğretmenler odasında.
Öğretmenlere bunu zaten söyletmeyecek bir şey kullandırmayacak ya.
Ha?
Öğretmenlere kullandırmayacak.
Ha.
Ben gideyim hocam. Böyle her gün 5-10 dakika geleyim o zaman. Veya resmi olarak bilmiyorum prosedür nasıl.
Rapor gelene kadar böyle şey yapalım. Rapor geldikten sonra görevlendirme yapılacak sana.
Ee,
Tamam. Öyle yapalım.
hani zaten bana bu adam memurluktan şu oldu dediler diye raporda öyle yazıyordu.
Şapkan da önünde abi.
O yüzden gelip bir sorayım dedim. Hani bu adam memur yapamaz demişlerdi o yüzden. Hani şimdi memurluk yapabilir dediler de.
Bir bakalım rapor gelsin, ona göre Ve yapacaktır sana.
O yüzden hani okulda görevli olduğum için git bir sor dediler de o yüzden geldim.
Yok.
Her gün 5-10 dakika geleyim veya tamam.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam.
Tamam.
Oldu. Kolay gelsin.
Hadi sağ ol, görüşürüz.
Müsait misiniz hocam?
Dinliyoruz gel.
İşte. 5 dakika da olsun. O şeye müdür yardımcısının işte 5 dakika geleyim. Her zaman öyle yapayım veya
Öyle öyle öyle. O yazı bize gelsin de.
yani hani resmen öğretmen ha,
Yazı bize gelsin. Yani şu anda görevdesin. Görevdesin. Biz orada problem yok. Ama bize bir yazı gelsin. Desinler ki yani siz İlbey'i tamam sınıfa koymayacaklar.
ha, tamam.
Ama diyecekler ki ya İlbey'e bir kütüphanede memurluk verin ya da biz ilçede görevlendirelim gibi bize bir şey söyleyecekler yani. <laughs> Tabii tabii onu diyecekler bize.
Ha, resmi olarak o işe gelecek.
Yani o rapor onlara gidecek önce, oradan bize gelecek. O şeyle o zaman onları konuşacağız.
Tamam. Bir de hocam bu hani Hüseyin Avni Bey'le veya başka bir şeyle ilgili herhangi bir şey geçen sene öyle bir şey söylemedim mi?
Yok ben öyle yok yok ben espri hayır hayır ben espri söyledim. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yoksa
Yok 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 hayır hayır. Bizim öyle bir şeyimiz yok. Ben espri olsun şey öyle bir şeyimiz yok. Yani sadece sen
sağ olun. Yani epeyce bir iş geldi dediğim öbür okulda da.
yok şey ayrı o da. Onlar sizin kişisel şeyleriniz oldu bitti tamam boş ver oraları artık.
Hatta siz de dediniz ben ilgilendirmez, ben resmi yazı neyse onu uyguluyorum.
Doğru öyle değil mi abi?
Doğru hocam.
Doğrusu o. Yani şimdi resmi yazı ne diyor? Diyorsa ki anladım anladım işte biz yazıya bakarız.
Yo, ilk geldiğimde öyle demiştim.
Yani bizim için yazıdır. O öyle yaptı, bu böyle yaptı bilmem ne.
Hmm.
Ya boş ver biz onlar biz mahalle karısı değiliz ki dedikodu yapacak.
İşte o yüzden.
Tabii. Ama ha demin sana samimi söyleyeyim. Keşke emekliliği kabul etseydin güzeldi.
Niye? Senden vergi kesmeyecekler.
Yo yo, şey olarak hani
Malulden emekli ayrılsaydın var ya. Malulden emekli ayrılsaydın oturduğun yerden parayı alırdın.
Malulük iyi bir şey değil hocam. Hani böyle herkes onu diyor. Hani niye malulden emekli olmuyor? Daha ne istiyorsun diyorlar da.
Herkes istiyor onun için.
İşte onu ben anlamadım. Hani malul olmak çok güzel bir şey değil ki. Yani
Ama görevde de seni geri hizmeti alıyor.
olsun, fark etmez.
Tamam mı? Ya o senin tercihindi zaten.
Yani hoş.
Sana sordular onu orada yani.
Sormadılar da hani ben illaki yapın hani memurluk veya işte.
Sen istedin. Ya tamam. İşte o rapor gelsin.
Hani öğretmenlik olmasa bile en azından topluma geri döneyim diyerekten istedim de.
Tamam yani tamam, o şimdi bize rapor gönderecekler.
Evet.
O raporda her şey net açıklanacak. Nasıl önceki raporda diyordu görevlendirmeyin, sınıflar görevlendirmeyin diyorsa burada da diyecek ki yani geri hizmet, geri hizmetin anlamı çoktur. Yani ilçede çalıştırabilirler seni.
Tamam.
Okullarda çalıştırabilirler.
Zaten valiliğe gidecekmiş işte. Vali.
Oradan işte gelecek bize.
Tamam.
Valide, valilikten İl Milli Eğitim öyle gelir ama bu bir hafta sürer. Sen her gün böyle gel bir 5 dakika gel orada.
Tamam. Hocamızın müdür yardımcısı beyin.
Orada gel. Hocam selamun aleyküm. Ha bazen gelmedi. İrfan Bey ben buradayım. Gelemiyorum. Yağmur yağdı. Gelemiyorum. Bilgin olsun. Tamam bitti. İrfan'ın telefonunu al. Tamam mı? Bazen olur ki ya ayrı bir şey.
Fark etmez. Ben her gün gelirim zaten.
Gel ben sana gelme demedim de.
5 dakika.
Oldu ki yağmurdur, fırtınadır, bilmem nedir. Canın uyku çekti. İrfan Bey ben evdeyim, gelemiyorum, haberin olsun. Boş ver. Biz ne zamana kadar ama?
Tamam.
Bu rapor gelene kadar.
Rapor ha.
Rapor geldi mi diyeceğiz ki İlbey gel kardeşim.
Tamam.
Gel, raporun geldi. Senin için diyorlar ki bu şey olsun. Kütüphane memuru olsun. Senin için diyorlar ki bu şu olsun. O zaman bakacağız. Şu anda sen de ben de bir şey söyleyemem.
Herhangi. He. İşte buranın personelisin diyerekten Ali Bey gönderdi. O yüzden geldim ben de.
Yok yok yok. Tabii tabii. Şu anda sen rapor
He. Resmi şey bilmiyorum ben prosedürü de.
tamam prosedür o, prosedür.
Evet, tamam.
Sen sadece böyle 5 dakika gel, git veyahut da dedim mesela gelemedin. De ki İrfan Bey ben buradayım. Tamam.
Tamam oldu. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.